Gel. Bak. Şimdi. Buradan geliyorsun bak. Gel. Aynur. Gel bana yapış. Gel bana yapış. Yapıştı mı? Evet. Bir.
Videodayım.
3. 1, 2, 3. Kız sen de yapışsana güzel gözlü.
Karşıya geçecekler değil mi?
Heh. Evet, canı aşağı atabilirsiniz, sıkıntı yok. Evet, bak burada biraz çukur, dikkat et.
Ha, burası çukur, dikkat edin.
Tamam. Tamam. Bundan sonra iniş ekstrem.
Ayağınız kayabilir.
Karşıya geçiyoruz bak. Şöyle tık tık.
Karşıya geçiyor. Dikkat.
Düşenler bizden değildir.
Düşenleri tanımıyormuşuz. Baştan söyleyelim.
Güzel gözlü, hadi kız.
Geliyorum.
Çiğdem hadi.
Süper.
Onlar fotojenik yapıyorlar abi.
Devam devam. Batonunu kullan. Önce kullanıyorum da kayıyor bir dakika.
Bir saniye ya, bir saniye. Yavaş.
<laughs> Ona derken ben gidiyordum.
Taşlar kayıyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Kayıyor taşların üzeri, çok kayıyor.
Devam et, durma durma durma. Bir adım.
Adamsın Ümit.
Teşekkür ediyorum abi. Güneşinden faydalanıyorum.
Gel gel gel.
Show must go on.
Show must go on.
Devam devam. Normal devam. Kısa hızlı. Kısa hızlı. Islak geçişlerinizde Kısa ve hızlı adımlar.
Evet.
Unutmayın. Kısa ve hızlı.
Allah. Haydi.
Arkadaşını niye bırakıyorsun? Badini bırakma.
Ha.
Onun ayaklarının suya girmemesi gerekiyor. Çünkü su seviyesi çok soğuk, üşür.
Ayakta durmayı öğrensin diyor.
Tamam mı? Badini gerekirse kucaklayacaksın, çok sıcaktan geçireceksin.
Bu da benim.
Ümit kaybolma geldiler tamam işte.
Evet, kaybolmaz.
Evet, azıcık da var ama biraz buruk.
Yok. Yok. Bunlar var.
Yok yok, tazesi var, bulduk. Ya. Yani yok. Gözleri çok iyidir abi. Buraya ben geçeyim.
Ne yapıyorsun be? Karşıya geçelim.
Bunlar gerçekten su geçirmiyor mu ya?
Ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Bekle geliyorum. Bekle. 1,
Abi videodayım. Abi şu kamera simgesi var ya. Yukarıya doğru kaydırırsan ortaya bas.
Evet, buradan, buradan.
Şey çekiyor mu?
Beni de çekebilirsin. Okan abi.
Abi beni çekiyor abi.
O da biliyor kimi çekmesi gerektiğini. Abi ben şu kayanın olduğu yere çıkacağım.